Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu arada 2 saniye önce gördüğünüz şey ne diye sorarsınız, o şey ekran kaydı bir şeydi. İşte çok da önemli bir şey değil. Evet, bugün sizinle beraber Granny Chapter 2 oynuyoruz. Ben oyunu bir hafta önce falan da oynamıştım. Gerçekten çok zevkli. Bir saniye ya, yanlış yer. Buna mı? Ha, buna. Tamam. Şimdi şöyle hemen play. Hangisini alalım acaba? Bread camını alalım. Çünkü hilemiz bunda. Ben sen başka hilelerden alalım. Hide alalım. Yok la hide. Karanlık mıydı? Ben karanlıkta koymadım. O yüzden medium aldım. Hatta sonra da karanlık modda deneriz. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Bastık. Bakalım bu sefer Granny'de neler yapacağız. Day 1. Yani gün 1. Hadi bakalım. Evet. Oo, böyle Granny'de uyandığımız yerden daha bok gibi bir yer. <laughs> Çok kirli. Bu ne arkadaşım ya? Lan Granny, sen ne kadar terbiyesiz bir eşeksin ya. Bir de daha büyük baba var. Lan bok gibi yerler. Kusum. Evet arkadaşlar, bu modda Granny karşımıza çıkmıyordu. Hatırlarsanız ben bunu denemiştim. Karşımıza çıkarsa biz yanarız zaten Granny. Kapıyı kapatalım ki. Lan oğlum aç lan. Ay. Ulan senin gibi kapı tam bir geri zekalı olur ya, neyse. Şöyle ben devam edelim. O oğlum, o ne lan? Şuna yaratığa bak. Ya Granny Chapter 2'yu bitirmeye çalışıyorum ama nasıl bitireceğim arkadaşım? Arkadaşlar bu arada siz Granny Chapter 2'yu nasıl bitireceğimi biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizin dediğiniz gibi bitirmeye çalışacağım oyunu. Of. Dur bir daha inelim oraya bakalım, belki yapabilecek bir şey buluruz. Yok yok, hiçbir şey yok. Ay Granny. Kusacağım vallahi kusacağım. Sen lan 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 lan. Lan hayır, yakalandım. Hayır. Allah. Ah. Oğlum kemiğim kırıldı lan. Arkadaşlar kemiğim kırıldı vallahi billahi ya. Neyse, ikinci gün. Çok agresif oynuyorum ve stratejik. Neyse. O yaratık birden karşıma çıktı. Sinir oldum o yaratığa. Şimdi her yeri gezeceğiz arkadaşlar. Gezinmedik yer bırakmayacağız. Hop. Yok, üst katta zaten hiçbir şey yok. Üst katta sonra bakarız. Burada hiçbir şey yok zaten. Kalk.
Oy. Lan çivi. Ah. Gövdeme değilim manyak. Neyse. Tamam. Artık üst kata çıkabiliriz ya. Ben birazcık daha oraları falan gezmek istiyorum. Tamam, burası normal. Burada. Burası bir yok, burası sadece uzatmış. Granny karşıma çıkarsa çığlık atarım. Hatta büyük baba çıkarsa. İşte arkadaşlar bizi kameradan izliyorlar. Yani hemen karşıma çıkarlarsa yayını direkt kapatırım çünkü korkarım. Ya lan o, lan arkadaşlar sanki bakın sanki bir 10 saniye 15 saniye önce şurada sanki Granny'yi gördüm. Bakın bakın. Böyle giderken burada döndüğümde sanki Granny'yi gördüm. Allah'ım yarabbim ne Granny belasıymış ya. Arkadaşlar neyse tamam. Ben ne yapacağım söyleyeyim. Ben ışın... Durun bir saniye. Benim bir yere saklanmam lazım. Bomboş. Bomboşmuş. Ya sıkıldım vallahi ya. Bir saniye. Ben üst kata ışınlanacağım. Işınlanma gücü. Granny'de ışınlanma gücü var arkadaşlar bu arada. Dur bu kameraya yakalanmayayım. Heh, şuraya geçeyim. Hazır mısınız? Işınlanma gücü var Granny'de. Hazırsanız ışınlanıyorum. 1, 2, 3. Yallah bismillah. Evet arkadaşlar ışınlandık. Tövbe estağfurullah. Abla sen ne biçim bir suratsız bir eşek bir şey. Uy korktum lan ben. Lan ışınlana ışınlana buraya mı ışınlandık ya? Oo. Bant bulduk hemşerim. Bu tabi daha oyunu bilmediğim için kesinlikle bu işime yaramayacak. Şöyle şuralara falan bakalım. Kapat. Ulan ben sanki burayı görmemiştim. Yok yok görmüştüm. Burası birinin anahtarıymış. İşte dediğim gibi arkadaşlar mutlaka cevaplarınızı yazmayı unutmayın bunu nasıl bitireceğimle ilgili. Allah'ım ya Rabbim ya. Sürekli kilit. Lan bu ne biçim bir Granny ve büyük babadır ya. Allah aşkına bu ne? Yani sen ne kadar tipsiz bir eş. Ulan Granny Granny ve yanındaki koltuk gel koltuk Allah rahmet eylesin efendim. <laughs> Lan manyak mı abi? <coughs> Koş lan. Oğlum bu ne? Lan bunlar bildiğin. Lan bunlar faşıyor ne yapmış bunlar ya Allah. Söyleyemedim de. Allah'ım yarabbim. Lan bu ne biçim bu Granny ne büyük baba. Deli bunlar. Bu ne hemşerim ya? Lan bu ne?
Allah sizin ne yapsın ya? Deli bunlar. Neyse. Arkadaşım Allah aşkına niye her yere kapı kapalı acaba? Ya Allah aşkına niye kapı kapalı? Arkadaşlar bu videoda sadece bir yerleri inceleyeceğiz de. Ben senin gibi kameranın da ben ya. Bir tane daha oda. Kapa kapa kapa. Güzel. Arkadaşlar ben bir tane gizli oda bulmuştum da. Odayı arıyorum ben şu anda. Bir tane gizli oda. Ya buralarda bir yerde olması lazım da. Tuvalete. Ne? Bok gibi tuvalet, yemin ediyorum. Allah aşkına peki ya bu ne? Allah aşkına siren kafanın kafası mı yoksa bir yarasa mı anlamadım. Neyse. Tuvalet. Tuvalette bok gibi. Yemin ederim tuvalette bok gibi ya. Kapa kapa kapa. Oğlum bak kapa diyorum, canımı sıkma. Kapa. Lan kapasana. Allah'ım. Ne kapa. Allah Allah ya. Neyse. Devam edelim. Uç. Ve uç. Yani senin gibi vazanım ben var ya. Granny duymaz değil mi lan? Yok ya, Granny zaten karşıma çıkmıyor ki bu modda. Yani hayır ben senin resminde sana da ya. Her gün karşıma çıkıyor baba. Hop hop hop. Ben bak böyle yapacağım. Gitmiyor, neyse ben gideyim bari. Bak. Bak. Ulan senin gibi resmin ben. Var ya. Az önce resmin içinden geçtim arkadaşlar. Ve bu da resmin korkunç sonu. De. Neyse. Resim. Neyse yapamadım. Allah'ım ya ben niye her zaman aynı yerde geliyorum acaba? Mesela bakmadığım nereler var acaba? Yani bakmadığım hiçbir yer yok sanırsam. Şu üst işte arkadaşlar ben üst katta çoğu yani senin gibi kamera. Var ya o Granny ve büyük babanın olduğu kameraları izlediği yeri bir bulsam var ya ben onların içine gideceğim. Onların ağzını burnunu kırarım ben normalde. Orayı bir bulsam. Burası ne biçim bir yer ya. Ulan Granny ev yaptırdım diye bari doğru düzgün ev yaptırdım. Ben burada normal saklanabiliyoruz. Ama ben neden saklanamıyorum? Galiba robotlar beni sevmiyor. Hı. Aç, kapat, aç, kapat. Hiçbir şey yok. Lan kapı kapat. Ha oraya bakıyormuş kamera. Tamam sıkıntı yok. Kamera bizi görürse biz yanarız çünkü. Eğil.
Şu dolabı açacağım gizlice. Granny bir anda karşıma çıkırsa deliririm. Lan et. <laughs> Onu ben yiyecektim. Yiyecektim onu. Aç kaldı. Neyse. Geçmiş ya, boş ver. Şu kameraya yakalanmayalım da. Heh, zaten buraya bak. Hayır ben senin tablonla da. Bu ne biçim tablo lan? Lan detay buldum. İlk defa Granny'de detay buldum. Bakın bakın. Şuradaki bir insan yüzü değil mi? Çok garip. Sanki bir insan yüzü var gibi burada. Bak şunlar saçlar. Şuradaki insan yüzü gibi. Gerçekten maymuna benziyor. <laughs> Bak. Bak o sesi kim çıkartıyorsa onun ben... Hah. Bakmaya devam yapmıştım. Kitle. Uy. Tamam. İşte gizli bölme. <laughs> Buraya sonra gideceğim. Daha araştıracak bir sürü şey var. Aa, gel Granny'nin ve büyük babanın yattığı odaya. Oy. Lan. Banyoya düştüm lan. Aç. Aç yallah. Yallah çok sinirlendim. Bütün her şeyi size göstereceğim. Yallah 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 yallah. Umurumda değil. Kameraya falan yakalanmıyor. Umurumda değil hemşerim. Kapa kapa kapa. Kapatık ve gizli bölümü. Burası açılmıyordu evet. Açılmıyordu burası. Yok açılmıyor. Hiçbir şekilde açılmıyor ya. Boy. Çok iğrenç bir şey. Neyse. Kapa. Kapat. Şimdi işte burada da minik bir tane gizli yerimiz var. Yolla. Salam. Salam. Şuradan. Ya bu niye devrilmiyor? Heh şükür. Delirmiş bu Granny'ler. Büyük babaya. Aç. Oh. Lan kafayı da vurduk. Bu ne biçim iştir ya? Girmiyor. <laughs> Neyse. Evet gizli bölme. Vaa. Lan havalandırmanın ne işi var? Bu Granny bir tam bir salak ya. Bu ne biçim havalandırma? Al. Crowbar. Ne yapacağım lan ben de bir Allah Allah.
Tamam. Tamam. Ben ölüme gidiyorum valla. Bıktım bu hayattan. Tamam abi. Ben bıktım bu hayattan ya. Ölüme gideceğim. Anne nerede lan? Ölüm nerede? Ölüm. Bir saniye lan. Şurası nere? Arkadaşlar şuranın neresi olduğunu bilen var mı? Eğer buranın neresi olduğunu biliyorsanız mutlaka yorumlara yazın da. Şimdi burası sanırsam bir üst kat. Koş. Yallah hemşerim. Yallah yallah yallah. Bir üst kata çıkmam lazım da. Üst kata nasıl çıkacağım? Daha onu bilmiyorum ya. Neyse. Çıkarım işte bir şekilde ya. Çıkıyor. Ha, burası değil. Oy. Şimdi bana. Bana. Şimdi. Ya yeter bak arkadaşlar vallahi. Bir saniye ben ölmek istiyorum. Acaba nasıl öleceğim? Nasıl öleceğimi çok iyi biliyorum. Gel buraya. Gel buraya. Bir saniye. Ölmem için çık şuradan. Çık çık çık. Ölmem için yapmam için. Ölmem için yapmam için. Ya ne anlatıyorum ben ya? Öleceğiz gideceğiz işte. Bıktım bu hayattan. Yok burası değil. Tuvalete arıyorum arkadaşlar. Tuvalette ne yapacağım siz? Aha. Buraya bakacak kendimi öyle. Tadı güzelmiş ha. Vallahi lan o kadar kötü değil. Tamam ölmüyorum ben. Ama pis gibi. Ya da yaptım. Mis gibi. Şuradan ne yiyorum? Tamam. Aa, ne güzel. <coughs> Kusacağım. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.